Merhaba arkadaşlar. Arap sabunu tarifiyle karşınızdayım. Arap sabunu kullanılması çok pratik. Geçmişten günümüze kadar en eski temizlik malzemesi diyebiliriz. Bütün sabunların atası da diyebiliriz icadından dolayı. Çünkü kaynaklar genellikle sabun icadını kül suyuna dayandırıyor. Kül suyunun içindeki potasyum miktarı daha fazla olduğu için bu da bize Arap sabununu gösteriyor diyebiliriz. Ve sıvı sabun olarak bakacak olursak da doğal, gerçek sıvı sabun da Arap sabunudur arkadaşlar. Biz çalıştığımız yerde ve kendi adıma evde sıvı sabun olarak sadece sıvı Arap sabunu kullanıyoruz. Ve kendim sentezliyorum. Gerek evde olsun, gerek iş yerinde arkadaşlarım için olsun. Şimdi bu videoda arkadaşlar iki kilo yağ üzerinden giderek bir Arap sabunu üretimi yapacağız. Sonra isterseniz bunu jel halinde de kullanabilirsiniz şu şekilde. Veya sıvı sabun halinde de kullanabilirsiniz su ilave ederek. Ayçiçek yağını ve zeytinyağını bir arada kullandım. Ayçiçek yağı ve zeytinyağının sabunlaşma sayıları birbirlerine çok yakın olduğu için yani bu formülü sadece ayçiçek yağı için veya sadece zeytinyağı için kullanabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan uyguladığım formülü anlatayım size. iki kilo yağ kullandım. Bunlar birer kilo ayçiçek yağı ve zeytinyağıydı. Sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz doksan bir. Bakın burada kostik olarak potasyum hidroksit kullanacağız. Sabun üretimi için bize yağ lazım, kostik lazım, su lazım. Kalıp sabunun içinde böyle, Arap sabunun içinde böyle. Arap sabunu üretimi için potasyum hidroksit kullanıyoruz. Ve sabunlaşma sayısı da buna göre değişir arkadaşlar. Yani Arap sabunu için potasyum hidroksit cinsinden sabunlaşma sayısını alacağız. iki bin gram yağım var. Sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz doksan bir. iki bin çarpı sıfır virgül yüz doksan bir üç yüz seksen iki gram saf potasyum hidroksit e, kullanmam gerekiyor. üç yüz seksen iki gram. Fakat piyasada genellikle yüzde yüz, yüzde doksan dokuz potasyum hidroksit bulmak biraz zor oluyor. Sodyum hidroksit gibi değil yani. Bu nedenle bir düzeltme yapacağız. Bu yüzden hesapladığımız saf miktarı üç yüz seksen ikiyi doksana böleceğiz. yüzde doksanlık olduğu için çarpı yüz deyip yüzde yüzlük miktarına eriş-, erişeceğiz arkadaşlar. Yani burada hesabı yaptığımız zaman üç yüz seksen iki bölü doksan çarpı yüz eşittir dört yüz yirmi dört gram yüzde doksanlık potasyum hidroksit kullanacağız. Şimdi geldik püf noktasına. Arap sabunu üretimi arkadaşlar kalıp sabundan biraz farklıdır. Biraz daha sabır ister, biraz daha tecrübe ister. Hani ilk yaptığınızda olmamış gibi olabilir ama şu hesapları düzgün yaptığınız zaman ve sabırlı davranıp ısıtmaları biraz daha ısıtırsanız, öyle söyleyeyim, Tecrübe kazanırsınız zaten Arap sabunu da üretme, üretmeye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar en önemli nokta başlangıçta kullanacağınız su. Su miktarını küçük üretim yaptığımız için, ev ortamında diyelim küçük üretim yaptığımız için suyu en fazla kullandığınız yağ miktarı kadar alın. Yani biz burada iki bin gram yağ kullanıyoruz ya, iki kilogram yağ karşılık en fazla iki kilo su kullanın. Veya yani şöyle söyleyeyim kısaca, suyu kullandığınız yağ miktarının yarısıyla tamamı arasında bir değer olarak alın. Çünkü su miktarı arttıkça reaksiyon süresi artar. Ama bir parantez açayım burada. Büyük ölçekli üretimlerde bunu yapamazsınız. Çünkü sabun oluştuğunda, bu az suyla oluştuğunda e, çöker. Yani nasıl söyleyeyim, böyle e, çok ağır bir jel halinde çöker. Tabii miktar büyük olduğu için onu e, tekrar çözelti fazına almak, yani şu jel fazına almak çok zor olur. Bu yüzden büyük üretimlerde e, su miktarını normale yakın almak gerekiyor. Normal nedir arkadaşlar? Kabaca baktığımız zaman yani en fazla e, yağ miktarı arkadaşlar Arap sabunun içinde yüzde otuz olur. yüzde on sekize doğru düştükçe sıvı sabuna doğru gider. Aşağı yukarı yüzde altmış civarı kadar da sudan oluşur. Şimdi iki bin gram üzerinden gidersek benim normalde dört kilo, hatta e, yağların durumuna göre bazen su kaldırma miktarı fazla olur Arap sabununun. Toplamda dört ila beş kilo arasında su kullanmam lazım. Buharlaşma faktörünü de hesaba katarsak altı kiloya yakın toplamda su kullanmam lazım. Yani şunu elde etmek için arkadaşlar, miktar küçük olduğu için su da çok fazla geleceği için arkadaşlar orada üretim uzar. Bu yüzden bizim miktarımız küçük. Bu e, jelleştikten sonra çözelti haline getirme e, durumumuz biraz daha basit olacağı için süreyi de mümkün olduğunca kısa tutmak açısından su miktarını e, dediğim gibi alırsanız çok kısa sürede yaparsınız. Dilerseniz üretim aşamasını seyredebiliriz ama önce e, gerekli uyarıları yapmam lazım. Birincisi arkadaşlar, kostikler çok tehlikeli malzemelerdir. Yanıklara neden olabilirler, geri dönülmez hasarlara neden olabilirler. Özellikle yutulduklarında veya gözle temasları durumunda. Bu yüzden güvenlik tedbirlerinizi alın. Koruyucu gözlük, eldiven, koruyucu maske bulundurun. Tozunu ve çözelti hazırlarken buharını solumayın. Çocuklardan uzak tutun ve bunları asidik kökenli temizlik malzemeleriyle ayrı tutun arkadaşlar. Kaplarını güzelce işaretleyin, etiketleyin ve gerçekten hani erişilmesi zor bir yerde depolayın.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz burada. bir kilogram zeytinyağı, bir kilogram ayçiçek yağı, iki kilogram su, dört yüz yirmi dört gram potasyum hidroksitle üretime başlıyoruz. Önce kostik çözeltisini, yani potasyum hidroksit çözeltisini hazırlayacağız. iki kilogram suyu kazanımıza boşaltıyoruz. Kullanacağımız kap su ve yağ hacmi olarak baktığımızda, yani su ve yağ toplam hacmi kabın yarısını geçmemeli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Yani herhangi bir köpürme durumunda taşmaması lazım. iki kilogram suyu kaba boşalttık. Ben burada çelik tencere kullanıyorum. Arkasından dört yüz yirmi dört gram potasyum hidroksiti dikkatlice ilave ediyoruz. Dibinde az bir şey kaldı. Çok az bir suyla onu da kazanın içine aldım, tencerenin içine aldım ve yavaşça karıştırarak potasyum hidroksit çözeltisini oluşturuyoruz. Zaten potasyum hidroksit çok kolay çözünür suyun içinde. Hesaplamayı az önce göstermiştim. Her ne kadar ısınsa da potasyum hidroksit su içinde çözünürken kısık ocağın üzerine alarak sıcaklığı seksen dereceye getireceğim ve yağ ilavesine başlayacağım. Önce zeytinyağını ilave ediyorum. Arkasından ayçiçek yağını ilave edeceğim. Tabii önce zeytinyağını biraz karıştırıp yani hafiften sabunlaşmasını başlatıyorum. Arkadaşlar bu şekilde zeytinyağı ve ayçiçek yağını beraber kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten bahsettiğim gibi sabunlaşma sayıları bu her iki yağın birbirine çok yakın olduğu için aynı reçeteyi sadece ayçiçek yağı için veya sadece zeytinyağı için uygulayabilirsiniz. Blenderla karıştırmakta fayda var. Çünkü kesme hızı çok yüksek bu cihazların. Çok kolay sonuca ulaştırır bizi. Şundan bahsediyordum. Sadece zeytinyağıyla da aynı formülü yapabilirsiniz. Sadece ayçiçek yağıyla da aynı formülü, aynı üretimi yapabilirsiniz. Hatta kızartmalardan arta kalan ayçiçek yağı biriktirdiğiniz ayçiçek yağını da önce tabii ki ince bir süzgeçten süzerek e, bu üretimi gerçekleştirebilirsiniz. Ayçiçek yağını ilave ediyorum.
Buradaki miktarları ikiye bölerek bir kilogram yağa göre Arap sabununu nasıl üretebilirsiniz onu da çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve bundan sonra arkadaşlar sadece karıştırıyorum. Hafif hafif kaynama emareleri göreceğiz. Ve yaptığımız bu sabun karışımı beyaz renge dönecek. Yani krem rengi beyaz rengi arasına dönecek. Kalın bir emülsiyon gibi olacak. Şöyle de söyleyebiliriz. Kalıp sabun yaparken hani öyle bir e, deneyiminiz olduysa orada iz aşaması vardır. O noktaya kadar gelecek. Bak kaynama başladı. Ocağımız kısık arkadaşlar. Yani çok ağır bir alev üzerinde çalışmanızın gereği yok. Şimdi bunu karıştırarak bahsettiğim iz kıvamına getirerek, yani bakın kepçe var orada. Kepçe ile alıp kazana boşaltırken, kazana doğru akıtırken uzamasını göreceksiniz arkadaşlar. Onu gördüğünüz zaman zaten üretiminiz hemen hemen olmuş demektir. Suyu yağ miktarı ile eşit olarak almıştım. iki kilogram yerine bir buçuk kilogram veya bir kilogram su alsaydım belki bu süreç daha da kısalacaktı. Bu tamamen başlangıçtaki reaktif maddelerin toplam kütle içindeki konsantrasyonu, konsantrasyonlarıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Hafif hafif kalınlaşmaya başladı sabun karışımı. Bakın çok rahat akamıyor. Su ayrılamıyor. İz oluşmaya başladı. Bakın uzamaya da başladı. İz de oluşmaya başladı. Ve kaynamayı bu şekilde göreceğiz arkadaşlar. Bir volkan patlaması gibi diyebiliriz buna. Yani hemen hemen olmak üzere. Şimdi diyeceksiniz ki bu jel değil.
Ne kadar kalınlaşmış onu kontrol ediyorum. Bakın kepçenin hareket ettiği yerlerdeki izleri görmüşsünüzdür. Hemen hemen oldu. Kapağı kapatıp ocağı da kapatıp bir iki saat dinlendireceğiz. Bir buçuk saat sonra, bir buçuk saat dinlendirdim. Bir buçuk saat sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük oranda Arap sabunumu jelleşmiş bir şekilde elde ettim. Bundan sonraki süreç şöyle daha da netleştirmeye çalışıyorum burada. Evet. Gayet güzel jel durumunda Arap sabununu elde ettik arkadaşlar. Yani ilk defa yapıyorsanız biraz zorlanabilirsiniz ama hesaplamalarınız doğruysa birkaç ısıtmadan sonra mutlaka olur. Ve şu şekilde de test edebiliriz. Bakın aldığım jel Arap sabunun üzerine su ilave ettiğim zaman herhangi bir emülsiyona dönüşme olmadı. Bir dağılma olmadı. Su berraklığını korudu. Yani bizim sabunumuz jelleşmiş ama şu anda tabii çok sert bir jel yapısında olduğu için suyla istediğim kıvama gelene kadar seyrelteceğim arkadaşlar. Kaynar su ilave etseydim biraz daha çözme süreci kısalırdı ve suyla temas ettiği noktalar daha da sertleşiyor arkadaşlar ilginç bir şekilde. Ve bekledikçe gevşiyor. Hani burada aslında birkaç kilo su ilave edip e, toplamda zaten iki kilogram suyun üzerine üç kilogram daha su ilave ettim ben burada jel konumuna getirmek için. Hani bunu e, sabırlı olup biraz karıştırıp şöyle bir gün falan beklettiğinizde e, sabunun mükemmel derecede yumuşadığını görebilirsiniz. Çözünmeyi hızlandırmak için yine ocağı kısık olarak açmıştım. Buhar o yüzden çıkıyor. Yani üretim sürecinin sonuna doğru geleceğim. Su ilavelerini yaptım. Çözünmeden dolayı arkadaşlar bu şekilde karıştırırken suyun beyazlaması normal. Onun üzerinde durmayın. Hem e, oluşan sabun suyun içinde çözünmeye başlıyor ve aynı zamanda bakın mükemmel derecede köpürüyor. Son su ilavesini de yapıyorum.
Bakın sabunlar ayrı, çözmek için ilave ettiğim su ayrı davranıyor. Ve bunu dinlendireceğiz arkadaşlar. Ve sabunumuzu elde etmiş olacağız. Tabii ben burada önce jel formunda Arap sabunu elde ediyorum. Bakın gerçekten dokusu çok hoş bir Arap sabunu oldu. Sonrasında da bir miktarını ayırıp, yani aslında jel olarak Arap sabununu çok az miktarda ayırırım ben. Kalanını da biraz daha su ilavesiyle sıvı sabuna çeviririm. Sıvı sabuna çevirmek için ne kadar ilave edeceğiz? Yani yağ miktarı arkadaşlar toplam su miktarı, e, toplam miktarın yüzde on sekizi oluncaya kadar su ilave edilebilir ama kontrollü yapmak lazım. Kıvamı kontrol etmek lazım. Çünkü her yağın kaldıracağı su miktarı değişir. Ve bunu dinlendirdikten sonra Arap sabunumu elde etmiş olacağım.
Evet arkadaşlar, sabunun jelleşmiş halini gördünüz. Ondan sonra su ilave ederek, aslında suyu sıcak su olarak ilave ettiğinizde çözme sürecini biraz daha hızlandırırsınız. Yani yeterli miktarda su ilave ettiğiniz zaman, baş tarafında söylemiştim videonun, şu şekilde jel ürün elde edebilirsiniz. Bunun kıvamını da ayarlarsınız arkadaşlar. Yani çok katı görürseniz biraz suyla daha böyle ince jelimsi hale getirebilirsiniz. Yok ben sıvı sabun yapacağım diyorsanız biraz daha su ilavesiyle sıvı sabun haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Katılarak desteklerinizi sunabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.